Tabii buraya gelirken oldukça endişelerim vardı. <clears throat> Özellikle yol, beklemeler, sıra beklemeler vesaireler. Ama Amade Turizm bunu çok güzel organize etmiş. Havaalanına indiğimiz andan beri sanki böyle yollar açılıvermiş gibi. Yani akıl almaz bir şekilde fevkalade bir şeylerle karşılaştık. Hatta benim bazı arkadaşlarım bir git gel bak bakalım da oldukça yoğun ve yorgun olunuyormuş. Ama bu yorgunluk olmadığını gördüm. Bütün her şeyin mutlulukla neticelendiğini gördüm. Burada bir de şirketiniz, yani A M D şirketi mensupları ve hoca efendileri olağanüstü bilgilere sahipler. Olağanüstü korumacı, kollayıcı, yol göstericiydi. Bundan dolayı o kadar mutluyum ki bütün yapılan meşakkatli gibi görünen işlerin ve yolculukların gerek Arafat'ta, gerek Müzdelife'de, gerekse şeytan taşlamada çok muazzam bir şeyler oldu yani bende. Huzur doluydum.